Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir tarifle yine sizlerleyim. E, tam zamanı iken, e, bol biber varken kış hazırlıkları son hız devam ediyor. E, kışın vazgeçilmezimiz kahvaltılık sos. Buna acuka da diyebilirsiniz farklı isimlerde. Bizim orada zıkkım diyorlar. Her şekilde <laughs> acı olduğu için herhalde zıkkım diyorlar. Birçok ismi var. Ee, ben bu sefer farklı bir şey yapacağım. Normalde biz bunu çekip kaynatırız ama ben önce közlemeyi düşünüyorum. Eminim daha lezzetli ve daha güzel olacak. Öncelikle biberlerimi, yedi kilo biberim var, üç kilo da domatesim var, bir yüz grama yakın da acı biberim var. Biberleri közleyerek başlayacağım. Dışarıda közleyemeyeceğim için, aslında dışarıda közlense daha lezzetli olur ama bu şartlarda sadece evde yapabileceğim. Hemen közlemeye başlayabilirim. Ocağımın üstüne oturttuğum, e, ocağa uygun bir saç almıştım ben. Hem ekmek yapıyorum bunun üzerinde. Şimdi köz için kullanacağım. Biberlerimi yerleştiriyorum. Ocağımın altına açıyorum hepsini birden. Evet. Artık domateslerime geçebilirim. Biberlerim közlenirken domateslerimi de dilimleyip robottan geçireceğim. Öncelikle hepsini yıkadım. Artık bunu söylememe gerek yok sanırım. Közlenen biberlerimi kabuklarını soyacağım. Tekrar robottan çekeceğim. Domatesle karıştıracağım daha sonra. Biberlerin hepsi, hepsini bu şekilde devam ediyorum közleyip ayıklamaya. Közlenen biberlerimi temizledim. İçinin çekirdeklerini çıkardım ama biraz kaldı. Hepsini tamamen temizlemedim. Temizleyebildiğim kadar. Şimdi onları robottan çekeceğim. Biraz küçültüyorum. Bir yandan da halen biberlerim közleniyor. Biraz zahmetli ama güzel olacak. Emek olmadan yemek olmuyor. Güzel şeyler de zor oluyor yani. O yüzden biraz uğraştırması normal. Bu arada acı süs biberlerimi domateslerle birlikte çektim. Boşaltalım.
Diğer kalanları da aynı şekilde çekeceğim. Sonra kaynatmaya başlayacağım. Öncelikle domateslerimi çekmiştim. Ee, onun üzerine közlenmiş biberlerimi de çektim. Ocağımın altını açıyorum. Artık kaynayana kadar yüksek ateşte kaynattıktan sonra kısacağım altını. Bu şekilde kaynamaya devam edecek. Yaklaşık bir saattir, bir saatte geçti kaynıyor. Bayağı bir azaldı. Sonra bunları birleştireceğim. Çünkü geniş tencerede yaptım sıçramasın diye. Arada bir karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Tencerelerimi birleştirdim ikisini de. Artık içine koyacağım baharatlarımı koyabilirim. Öncelikle bir baş sarımsağım var. Karıştırayım hemen. Çok az kimyon. Biraz karabiber. Kekik. Tuzunu da koyuyorum şimdi. Tuzunu bakarsınız, ona göre ilave edebilirsiniz. Zeytinyağı. Zeytinyağını da göz kararı koyuyorum. Şu an için ona bir ölçüm yok. Biraz da bu şekilde pişireceğim. Sıcak sıcak kavanozlara kapatacağım. Ocaktan indirdim artık. Yaklaşık üç iki saat kırk beş dakikada oldu. Artık kavanozlarımı koyabilirim. Küçük kavanozlar tercih ettim ben. Sıcak sıcak kapatacağım. İyice sıkılaştırdım. Ters çeviriyorum. Soğuyana kadar bu şekilde bekleyecek. Diğer kavanozlarımı da dolduracağım. Bitireceğim bu şekilde. Sosum sıcakken e, kavanozlara koyup e, sıfır kapak almıştım. Onlarla kapattım. Ters çevirdim. Bu şekilde soğuyana kadar bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da kaldıracağım. E, eğer ilave etmek isterseniz içine sonradan kahvaltıya koyacağınız zaman peynir ya da beyaz peynir ya da içine e, tahin, e, ceviz ilavesi edebilirsiniz. O sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.